Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuz. Abi şu anda ne yaptık biliyor musun? En son biz kıyafetlerde şu roket atarlar var ya, sağlı sollu, onları aldık. Karakterin gücü bu ne ya? elliye falan çıktı şu anda. Hadi bakalım, hiç bekletmeden başlayalım. Haydi bismillah. Ne diyor takviye? Puan muan boş ver abi. Devam ediyoruz. onuncu sıradayız değil mi? Şu anda onuncu sıradayız. iki gün kaldı Amatör Lig'in bitmesine. Bakalım nasıl olacak? Sinem Akman. Ha, Sinem'le ben daha önce...
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Evet, daha önce oynamışım. Sinem, kafana koyduğun ne? Beni kandıramazsın Sinem.
Top yükseklik kazandı. Süper güçleri erken
<laughs> Sinem, beni kandıramazsın.
şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Vay, Sinem kayboldu.
İşte gol!
Vay uyanık Sinem.
İşte gol!
Gördünüz mü?
Özel golü var.
Seni uyanık.
Kafasıyla vurdu.
Vay kerkene Sinem seni.
Güzel şut.
Aa beyler, Sinem bizi patates edebilir.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Her an patates olabiliriz.
Mükemmel bir gol. Kalesini gole kapadı.
Ve gol.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Sinem ayı yemişsin, kafayı mı asmışsın?
Yerden sert vuruş.
Ne yapmışsın?
Kafa vuruşu geldi.
Ulan son anda kurtardım be.
Harika kurtardı.
Beni kandıramazsın Sinem.
Harika kale ufalttı. Durum üç iki.
Bak kaleyi küçülttü.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Seni kurnaz seni.
İşte bu kadar.
Oo, geçen yendik ya.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Uyanık öğrenmiş işi.
Çivi gibi çaktı.
Hadi be. Hadi be.
Kafayla şut çıkardı.
Bak kendi kalemize attık.
Vurdu ve gol!
Daha buradan
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
bu maçı buradan alabilir miyiz bilmiyorum.
Bu kez kafayla gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Yukarıdan gol peşinde. Fileleri havalandırdı.
Yukarıyı çözmüş.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Golü üstten arıyor. Maçta son düzlüğe gidildi.
Vay uyanık vay.
Direkt.
Gelmiyor ya, bu tarafa da gelmiyor. Vay be, kendi Sinem'i geçen yenmiştik.
Süper güçler ve top ağlarda.
Şimdi Sinem bizi patates etti.
Havadan vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Üstten gol peşinde. Top ağlarla buluştu.
Seni uyanık seni. Seni kerkenes.
Direkt geçit vermiyor.
Gel bakalım pirana.
İyi vurursa gol olur.
Bak ya.
Ağlara geldi. Yerden bir şut ve son on saniyeye girdik. Top, top direkten döndü. Şansını kafayla denedi.
Bak kalede zıplıyor bak.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
<laughs> Ulan Sinem.
doksan saniye sona erdi.
Ulan Sinem, bu sefer yendim be.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Olsun olsun Sinem. Geçen sefer de biz yenmiştik Sinem'i. Ulan Sinem.
Aa, Yeşilkaya. Ayşe Yeşilkaya.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Bu da kafasına öküz gözüm bağlamış. Hadi bakalım.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Vay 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 vay. Sakine kır ulan. Vur ulan işte.
İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Geç lan kalenin içine. Ulan. Bırak ulan.
Direkten sektirdi.
Ulan. Hayırdır oğlum.
Şanssız direkten sekiyor.
Vay be.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Peki.
Havadan vurdu.
Şunu atabiliyor muyuz reis? Şunu atabiliyor muyuz doksana?
Yerden gol arıyor.
Seni kerkenez muz kafalı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
He, seni uyanık seni.
Üstten gol peşinde.
Bak ya.
Maç şimdi iki bir.
Senin bıyıklarını yolarım, bıyıklarını.
Gol.
Gel bakalım.
Yerden gol peşinde.
Cengo. O olmazsa bu olur hesabı.
Güzel bir maç izliyor. Bir kafa ve gol. Maç bol gollü başladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Şunu atabiliyor muyuz abi?
Güzel bir kafa vuruşu. Direkleri dövüyor. Çok fazla savunmada kalıyor. Artık kalan son kırk beş saniye.
Ulan var ya, son anda kurtardı he.
Maç oldukça ortada geçiyor. Hep süper bir gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ya tam böyle kafaya çıktığım zaman nasıl denk gelmiyor ona ben anlamıyorum ya.
Top neredeyse tribünlere gitti. Maçta son düzlüğe girildi. Mükemmel bir gol.
Bu maçı almamız lazım arkadaşlar.
Bir hala var.
Bu maçı almamız lazım.
Direkt. İyi kurtardı.
Yoksa yanarız.
Yerden yuvarladı.
Bu maçı almamız lazım. Bu piranadan kurtulmamız lazım.
Gol gol. Top yağıyor.
Hile yapıyor sürekli.
Ceza sahasına doğru. Skor beş dört.
Ulan be.
Yerden bir şut.
Vur lan.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Önde olan oyuncu bu gole şapka çıkar.
Vay anasını ya. Bu nasıl bir şanstır abi.
İyi vurdu. Artık son düdük bekleniyor.
Bu nasıl bir şanstır?
Ve top ağlarda.
Şans dönmüş.
Havadan vuruş. Hakem maçı bitirdi.
Şansımız döndü, mahvolduk. Ligde onuncu sıradayız ama.
Bol gollü bir maç oldu.
Ligde onuncu sıradayız. Biraz daha yükselmemiz lazım. Yoksa patates olacağız abi. Birinci amatör ligden yukarıya çıkmamız lazım. Şu anda baksana kırmızı hep kaç tane kaybetmişiz. Heh, Efe. Gel Efe'cim. Efe de bir ayı yakalamış arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Yemiş, kafasında başını asmış.
Ve zorlu mücadele başladı.
<laughs> Efe yapma.
Ve işte ilk gol.
Yapma Efe. Seni yenmek zor.
İlk tercih süper güç oldu.
Oo Efe beyler.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Efe çok tehlikeli bir çocuğa benziyor.
Kafayla şut çıkardı.
Efe bunu atıyorum.
Havadan vurdu. Top ağlarda.
Efe yıkıldı. Efe bitti.
Güzel çıkardı.
Efe can. Efe geliyorum.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Vay kurna. Seni kerkene.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Seni kerkenes seni.
İyi vurdu.
Efe etme eyleme.
Müthiş karşıladı.
Ulan şuradan bir Efe'ye gol atabiliyor muyuz?
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
doksana.
Top ağlarda ve gol.
Efe'cim maalesef beni de yeniyorlar.
Yerden sert vuruş.
Kusura bakma Cankıl.
Maç üç iki. Çekişme had safhada.
Şunu atabiliyor muyuz doksan abi?
Oyuncuların hala kullanmadıkları büyük top basıldı.
Ab, ulan büyük top bastı.
Bu maç sürekli direği dönüyor.
Vay kerkenez Efe.
doksana taktı. Havadan vuruş.
Efe'cim canım benim.
Kafasıyla vurdu. Gol!
Önemli olan insanlık biliyorsun.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Efe Zingo.
Maça katıldık.
Bak.
Gole şapka çıkar.
Bak kurnaza bak.
Fark çok az. Hala yetişemeyi çaktı.
<laughs> Efe uçtu fakat tutamadı.
Rakibinin altından gol peşinde. Kendi kalesini yokluyor. Yerden bir şut.
Efe ver ulan topu.
Şansını kafayla denedi. Kafayla attı.
<laughs>
Gol! Gol kafayla.
Efe, Efe zıplamaya başladıysa olay karıştı demektir.
Maça yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Gol mü?
Harika kurtardı.
Ulan be. Al şunu Efe.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Efe hem gol attı hem dövdü bizi arkadaşlar.
Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu. Maalesef kendi kalesinin kafa topu ikide harika bir maç izliyoruz.
Oo, işi makaraya sardık. Dur.
Süper kurtarış.
Bir dakika. Ulan.
Ağları deldi.
Kaybedeceğiz.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir.
Bir tane daha atarsak Efe ile dalgayı geçtik.
Gol! Bu maç henüz bitmedi.
Efe bizi patates etti.
Maç bitmek üzere. Kafayla şut çıkardı. İşte son düdük.
Berabere bitti. Olsun. Efe'ye güzel bir oyun yaptık kardeşim.
Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı.
Tebrik ediyorum. Efe Erdoğan. Dur bakalım abi, bizim de bir sekizinci, altıncı, beşinci sıraya çıksak bari de birinci ligde bari kümeye düşmeyelim. Ejderha.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Oo, çok seksi bir böcek var kafasında.
Ve maç başladı.
Kedi midir, köpek midir?
Maç golle başladı.
<laughs>
Yukarıdan gol peşinde. Top adeta paylaşılamıyor.
Ee, bak bana böyle benim boyutumda
Akıl dolu bir vuruş.
uygun bunlar bana.
Ayağının içiyle vurdu.
Vay kurnaz.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Seni kerkenes seni.
Güzel çıkardı. Yine havalandırdı.
Affetmem.
İyi vurursa gol olur.
Gel bakayım. Gel bakayım. Bu yeni düşmüş herhalde kafa topuna. Bak ya.
Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Gol mü? Bunu da kaleye sokuyorum arkadaşlar.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Gelen topu da <laughs>
Golü engelledi. Güzel şut. Vurdu ve gol. T V ayarlarınızda Çok zevkli bir maç oluyor.
Attık.
Havadan vurdu.
Vay.
Buluştu.
Bu çok bilmiyormuş ya.
Hala oyunun
Aynı benim gibi.
Anlaşılan oyuncular süper ve
Buna da yeniliriz artık. Ondan sonra izle sen makarayı.
Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, gol.
Gel bakayım Genco. Hadi gel bakalım.
Son kırk beş saniye.
Ulan.
Bu gole şapka çıkar.
<laughs> Gel bakalım, kafasına kedi mi bağlamış?
Mağlup oyuncu erken pes.
Ne yapmış? Öyle bir şey yap. Vay.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Vay kurnaz. Seni kerkenes seni. Hop.
Ceza sahasına doğru. Mükemmel.
Oo, işi çözdü, yandık.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncular
He, böyle iyi herhalde. Ben de geleyim, sen de sürekli at öyle. He.
güzel şut.
<laughs> Seni kurnaz seni.
Top neredeyse tribünlere gitti. Şansını kafayla denedi.
Seni kurnaz seni.
Sürekli top vurdu ve gol.
Ulan bak bak, bizi taklaya getirecek he. Şuradan atabiliyor muyuz? Bir tane daha çekiyorum.
Bunu da kurtardı.
Al ulan bunu da.
Son saniyeler.
Bu gol herhalde. <laughs> Güzel yarıştı ama.
doksana astı.
Aferin. Öğrenirsin. Beni de çok yeniyorlar.
Çaldı.
Ne oldu babacığım?
Adeta gol yağmuru izledik.
Evet, bu maçı yendik. Bilmeyen biri denk geldi çünkü bize. Hadi bakalım. Vay Drakula. Emrah. Emrah bizim kanımızı emecek beyler.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Ortalık karışabilir. Cüce Emrah ve
Sakin bir maç oluyor. Çok hızlı bir gol.
hadi Emrah'cığım. Ne oldu lan? Emrah. Emrah.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Emrah kendine gel Emrah.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Emrah oğlum kendi kendine. Ne oldu lan? Alo.
Kafayla attı.
Emrah bayıldı arkadaşlar.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Sanırım beni görünce onu da kaleye sokayım.
Bu golden sonra maç basket maçına döndü.
Beni görünce Emrah dayanamadı.
Arda arda goller. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Emrah'cığım.
Fark açıldı ama hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Emrah kendine gel. Hiç zevki çıkmıyor böyle ya.
Alttan bu gole şapka çıkar.
Emrah. Uhu.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Emrah neredesin lan?
Süper güçler bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Emrah Bey.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Ne oldu abi Emrah?
Mükemmel bir kafa golü. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Heh. Neredesin lan?
Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Emrah canlanmaya başladı herhalde biraz.
Örümcek ağlarını temizledi. Maçı yarıladık. Fark gittikçe açılıyor. Hayır, hayır.
Emrah can çekişiyor beyler.
Kendi kalesine attı.
Son emdiği kan herhalde
Güzel şut.
köpek kanı mıydı? Kedi kanı mı?
Vurdu ve gol.
Baş, başını <laughs> döndürmüş.
Topları çoğaldı.
Vay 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 koçum benim.
Yanlış anlamış olabilir mi? Oba, top büyüdü.
Sanırım telefonda problem var Emrah'ın.
Kendi ağlarında. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Sanırım telefonda problem var. Ben fazla gol atmak istemiyorum ama kendi kendine gol oluyor.
Beşinci numara kendi kalesine yuvarladı. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ben bir şey yapmıyorum yani şu anda. Emrah'ın herhalde ekranda bir problem var.
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Olsun, olabilir. Emrah'cığım valla ben bir şey yapmıyorum kardeşim.
Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Maçın bitimine on saniye kaldı. Akıl dolu bir vuruş.
Emrah iptal beyler. <laughs> Telefon bozulmuş.
Havadan vurdu. İşte bu kadar. Artık son düdük bekleniyor.
Şunu da atayım, yirmi altı olsun.
Gol! Ve maç bitti.
Emrah bizi mahvettin ya.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Evet, altıncı sıraya çıktık arkadaşlar. Biraz daha kasarsak İnşallah beşinci sıraya falan çıkacağız. beş dört üç. O top ödülümüz de geldi. on numara oldu. Gelsin baba. Gelsin paralar. Gelsin paralar. Hadi bakalım. Video biraz uzun olacak ama son maç olsun. Bordo berili. Oo, bu tehlikeli bir şeye benziyor.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Bak bizden büyük abi karakter.
İki oyuncuya da başarılar.
Hadi bakalım.
Kendi kalesine attı ve taraftarları kızdırdı.
Çok tehlikeli bir oyuncuya benziyor.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maç tekrar başladı.
Ne oldu lan?
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kalesini gole kapadı. Topu kafasında sektiriyor. Direkt. Maç şimdi bir bir. Top buz oldu.
Anlayamadım ki ben nasıl oldu. Bak. Top kaldı havada. <laughs>
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İyi vurdu. Vurdu ve gol.
Vay uyanık.
İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Golü üstten arıyor. İyi kurtardı. Top ağlarda ve gol.
Ne yapıyor bununla? Tuş mu basmıyor? Makara mı yapıyor bizde?
Sürekli doksanı görüyor.
Ben anlamadım ki.
Gol, gol, gol.
Sanırım bizde makara yapıyor. Tabii bizden güçlü olduğu için.
Şansını üst taraftan gol.
<laughs> Gel lan buraya kerkenes.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçı yarıladık.
Bak.
Vurdu ve gol.
Makara yapıyormuş bize. Ulan buldum bizim gibi enayiyi.
Kaleye baktı ve şut çıkar. O nasıl bir şut?
Yerden gol peşinde. Bu beraberlik bozulacak mı? Savunmaya çekildi.
Bizden küçük ya.
İşte bu kadar.
Yani biz küçüğüz ya, biliyor.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç tam doksana taktı.
Gel bakalım hadi.
Yukarıdan gol peşinde. Maçta yavaş yavaş vurdu ve gol.
Adam kendini yormadan bizi yeniyor be.
Şansını üst taraftan deniyor ve gol.
<laughs> Vay uyanık seni. Vay kerkenes.
Kendi kalesini yokluyor. Sürekli nasıl gol kendi ağlarına attı.
Ulan kendi kalemize attık reis be.
Güzel bir kafa vuruşu. Mükemmel bir kafa golü. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Baksana abi, adam bir şut çekiyor, ben zıpla, zıplayamıyorum bile topa.
Ve son on saniye topu doksana astı. Havadan vurdu.
Büyük makara yaptı bizde ya.
O nasıl bir şut? Havadan vuruş. Direğe çarptırarak attı.
Yetişemezsin dedi nasıl olsa dört saniye.
Gol, gol, gol. Son saniyeler.
Bu arkadaşlar
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Maç sona erdi.
maalesef yetişemezsiniz dedi ve bizi mahvetti.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğenerek destek olun. Abone olun. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Sizlerin de desteğiyle bakın birinci lige geldik. Birinci ligde de şu an onuncu sıradayız. Selamlar.